Merhabalar, hoş geldiniz. Baht Oyunu altıncı bölüm birinci fragman analiziyle karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar bölümü beğendiğimi söyleyebilirim. E, Tuğçe'nin e, Adanın yazısını çaldığı kısımlar ve Bora'nın adaya inanmadığı kısımlarda gerçekten çok sinirlendim. E, onun dışında güzel bir bölümdü genel olarak. E, gayet beğendiğimi söyleyebilirim bölümü dediğim gibi. E, ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum ki en son Bora'nın adaya inanması çok güzeldi. E, bunu da belirtmek istiyorum. Onun dışında fragman hakkındaki yorumlarımdan bahsedeceğim. Fragman bence güzel fragmandı. E, bence arkadaşlar en geç üç dört bölüme Rüzgar ve Ada arasındaki e, bir şey oldu. Yani hatta evli oldukları ortaya çıkacaktır. Ben bu bölüm ortaya çıkacağını tahmin ediyordum geçen fragmandan dolayı. E, fakat çıkmadı. Bence arkadaşlar en geç üç dört bölüm sonra çıkacaktır. Çünkü her bölüm bir olay, her bölüm bir şey Rüzgar ve Ada ile ilgili. E, artık zaten yavaş yavaş anlaşılmaya başladı diye düşünüyorum. Son sahnede de e, Bora Adanın evinde Rüzgar'ı gördü. Yani bunun tabii ki e, neden olduğunu soracaktır. Zaten fragmanda da bunu görüyoruz. Ada nasıl bir açıklama yapacak henüz tahmin edemiyorum. E, ileriki bölümde heyecanla beklediğimi söyleyebilirim. İleriki bölümde arkadaşlar haftaya e, bayram olduğu için e, dizi yayınlanmayacak. Sonraki hafta devam edecek bölümleri yayınlanmaya. E, bir hafta e, dizi olmayacak. Bunu da söylemek istiyorum. O yüzden haftaya analizde çekemeyeceğim doğal olarak. E, belki arkadaşlar başka bir video hazırlarım Baht Oyunu için. Belki de hiçbir şey yapmam pek emin değilim bu konu hakkında. Ve dizi hakkında genel bir yorumdan bahsedecek olursam arkadaşlar Elif karakterinden birazcık bahsetmek istiyorum. Aslında e, Ada ve Bora birazcık da arkadaşlar Elif sayesinde yakınlaşıyor. E, çünkü Elif sayesinde hani Bora'nın evinde kalıyorlar. Ada falan, Ada ve ailesi. Böyle yakınlaştıklarını düşünüyorum. E, ve Elif gerçekten çok tatlı bir karakter. Sahnelerini izlediğim zaman gerçekten e, çok yani çok eğlenceli sahneleri var. Çok seviniyorum sahnelerini izlediğim zaman. E, Elif için Adbor F C Başkanı diyebiliriz açıkça söylemek gerekirse. Bunu da arkadaşlar belirtmek istiyorum. Ee, onun dışında videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.